Yaz başında ablam bir tane kumaş verdi bana. Kumaş böyle kendinden jakarlı, e, tatlı bir kumaş. Biraz dedim ki orta masaya acaba şey mi olur bu? Masa örtüsü mü olur? Hatta bir iki yolda kullandım da yani itiraf ediyorum. Sonra benim bu çalışmalarım oluyor ya. <laughs> Sanıyorum onun yükselen bilinciyle bu, e, kumaşın harika bir gömlek olabileceğine karar verdim. Kendi gömleğim üzerinden başladım kesmelere, dikmelere. Bu gördüğünüz kırmızı ipliği de içeride unutmuşum tabii ki. Yakada böyle tatlış, soft bir <laughs> kırmızı iplik gölge gibi kaldı. Keredir işte bir kırmızı gömlek diktim yine gömleğimin üzerinden. Bir tane elbise diktim. Elbisenin kolu başka bir yerden, etek kısmı başka bir yerden, göğüs kısmı başka bir yerden. Epey zorlanıyorum aslında bunları dikmeye çalışırken. Ama tabii ki pes etmiyorum, o ayrı mesele. Dikiş dikmeye başlarken ya da çalışırken diyeyim, <laughs> en büyük destekçim tabii ki bu işi gerçekten profesyonel yapan ve YouTube kanalı sahibi olan insanlar. Gerçekten hepsine tek tek baktığım oluyor. Mesela işte bu yakayı hazırlamaya çalışırken en az üç farklı dikiş kanalından e, ben destek aldım. Yani burada benim yapmaya çalıştığım şey size tabii ki dikişi nasıl dikeceğinizi göstermek hiç değil. Yani haddim bile değil açıkçası. Sadece ben ellerimi kullanarak, ellerimi beynimin bir enstrümanı olarak ve kalbimden uzanan, kalbimin uzantısı olarak kullandığım ellerimle ruhumu, bedenimi ve zihnimi nasıl dönüştürebilirim, nasıl besleyebilirim? Aslında benim bütün olayım bu. Yoksa daha güzel nasıl dikiş dikebilirim ya da işte daha ucuza nasıl mal edebilirim? Bu ekonomik koşullarda işte çok zor oldu artık e, kıyafete para vermeler. Bundan vazgeçeyim de kendime diki... Hayır hayır, bunların hiçbiri değil benim yapmaya çalıştığım. Benim yapmaya çalıştığım sadece kendimle gurur duyduğum bir şeyleri ortaya koymak.
Evet, bir Öznur <laughs> dikiş dikme klasiği daha. Kabusu mu deseydik? Olur, o da olur. Ya şimdi şöyle, e, biliyorsunuz artık kalıp olmadan dikiş dikiyorum ben. E, yani bu çatal olmadan e, spagetti yemek gibi bir şey. <laughs> Rezil rüsva oluyor yani. Eğlenceli de oluyor tabii ki. Yani çok da logical oluyor yani. Neyse. Şöyle bir şeyler oluyor. Ee, işte bana olan kıyafetlerin e, üstüne kalıbı koyup o kıyafetlerden çizerek e, kalıp çıkartmaya çalışıyorum göya. E, şimdi şeyi göstereceğim, olayı göstereceğim size. Neyi beceremediğimi ve neyi şimdi çevirmeye çalıştığımı. Evet. Şimdi bu gömleğin kendisi, her şey güzel oldu. Kolları çok güzel oturdu. İşte düğme yerlerini ayarladım. Ha, kollar oturdu dedim ama tabii ki daha manşet yapılmadı. Hayatımda ilk defa manşet yapacağım ama or- or- orasına gelemedik daha. Dur, orası biraz daha kolay kısmı. Şimdi şöyle bence şahane duran bir yaka yapmış idim. İdim idim. Fakat bu yaka şöyle ikiye katladığımda göreceksiniz ki ikiye katladım. <laughs> Gömleğe olmuyor. Yani şu kısmın şunun içine girmesi gerekiyordu. Fakat bu kısmı çok katlarsam bu sefer de gövdeden olmuyor bana. Ya nerede, nasıl bir hata yapıyorum gerçekten bilmiyorum ama bir şeyler hep sonunda elimde patlıyor. Ve ben hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. Ne yapacağım? Şuna ayak deniyor arkadaşlar, şu kısma. Ben ne yapacağım? Bu ayağı şimdi yeniden kalıbımı koydum. Yakayı da koydum. Katlayacak kısmı bu ön düğmelerin geleceği kısım. Onu da ayarladım. E, göğüs kısmıma olacak şekilde. Şimdi bu kısımdan ayak keseceğim. Sonra e, kestiğim kalıbı yeniden kumaşa koyup kumaşı da keseceğim. Ondan sonra yakaya dikeceğim. Sonra o ayak inşallah artık bu yakayla buluşabilecek. Yaşasın.
E, ilham vermesi için ve cesaret vermesi için e, dünyaca ünlü dikiş YouTuber'lardan e, birini seyrediyorum. Ay, ismini unuttum. Emily miydi ismi? Neyse, bunu seyrediyorum ki bana ilham versin. <laughs> Çok çabalaması lazım, çok.
Ya inanılır gibi değil. Göremiyorum kendimi. Yani hay Allah, nasıl çekeyim? Aa, beceremedim. <laughs>
<laughs> Yakayı yapmayı becerdim ama e, kendimi çekmeyi beceremedim. Bütün her şeyi unutun, her şeyi unutun. Ben yeni yaka kestim bilmem ne. Hayır, hiçbirini uygulamadım. Ne yaptım biliyor musunuz? Dedim ki bu yakayı ben çok güzel yaptım. Ya bir dakika, selfie yapacağım. Bu yakayı güzel yaptım. Ayağını da güzel yaptım. Birden aklıma annem geldi. Şaka gibi. Annem olsa ne yapardı gibi böyle bir şey. Ve şu kısmı büzdüm, şu kısmı ve şurayı, sırt kısmını değil. Büzünce burası yakayla birleşti. Çok tatlış tatlış büzüşler var şurada. Yani hiç fark edilmeyecek gibi. Ya var ya, ben bir genius muyum değil. <laughs> Çok keyifli oldu. Ama nedir? Kıyafeti gösteren ütüdür. <laughs> Şimdi şey yapacağım. Dikmedim tabii ki, şu anda teyelli, iğneli teyelli gördüğünüz gibi şey yapacağım. Şimdi biraz da. Ya ben bu kumaşı var ya masa örtüsü yapacaktım. Şaka mıyım acaba? Yani her şey böyle pat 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 pat. Birden açıldı şeyimde, beynimde. Çok güzel. Şimdi bunun altına şey de var tabii ki. Ee, yeşil, yılbaşı yeşili bir elbise aldım. Ve e, tam bu kısma gelecekte e, eteğin yeşilinin aynısından kristal boncuklar aldım. Onlar, onlardan da ne yapacağım? Kolye yapacağım. Ay çok heyecanlıyım. Tabii bir de manşetler duruyor. Manşetli olacak. Yom yoma.
İşte gömleğimin son haliyle karşınızdayım. Çok güzel oldu. Beni çok tatmin etti. Çok beğenerek giydim ve bundan sonra da giyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.